Ben eşimle beraber size geldim. Geldiğimde ilk nelerle karşılaşıyorum hocam? Ne yapıyorsunuz?
Bir kere öyküyü alıyoruz. Yani hani e, daha öncesinde mesela şunları da yaşadık özellikle askerlik yaparken. Bazen çiftler geliyorlar, işte üç yıllık evliyiz, harika. E, ama e, eşim işte jandarma astsubay, e, bazen göreve gidiyor, altı ay evde yok. E şimdi altı ay evde olmayınca zaten çocuk olma şansı yok.
Yani.
<laughs> O nedenle düzenli ilişki, e, evlilik süresi e, gibi e, öyküleri alıyoruz. Daha önceden geçirilmiş herhangi bir hastalığı var mı, herhangi bir operasyonu var mı gibi muhakkak anamnezini e, alıyoruz hastanın. Herhangi bir e, problemi var mı, kullandığı bir ilaç var mı gibi. E, burada kadının özellikle işte e, adet düzenini sorgulamaya çalışıyoruz. E, ve bir takım testlerle de e, genel sağlığını değerlendiriyoruz. İşte kan şekeri olsun, demiri olsun, e, kansızlığı var mı, e, tiroid fonksiyonları nasıl, e, yumurtalık rezervi nasıl, bunları değerlendirdiğimiz kan testleri ve ondan sonrasında erkekte de tabii spermiyogram mutlaka sperm sayısını değerlendiriyoruz.
Hı hı.
Sonra bir ultrason ile kadında herhangi bir kist var mı, herhangi bir miyom var mı, anatomik yapısını değerlendirmeye çalışıyoruz. Ee, Bir de rahim filmi çekip rahim filmiyle de yumurtalıklı şey tüplerin ve rahimin durumunu değerlendirmeye çalışıyoruz. Bu temel testlerle beraber sonrasında problemi ortaya koymaya çalışıyoruz. Ama bazen yüzde on beş yirmi çift kadar oranda da açıklanamayan infertilite dediğimiz bir problemle karşılaşıyoruz. Onlarda da gene tedavilerimizi basamaklı olarak devam ettiriyoruz.